Herkese selam. Bugün bir aracı kurumumuz çok önemli bir rapor yayınladı. Borsa İstanbul'daki işlemlerin en fazla hacim yapan 3 tane aracı kurumdan bir tanesi bu arkadaşlar. Bu aracı kurumumuz yayınladığı rapora göre %70 ile %90'ın üzerinde getiri potansiyeli olan sektörüne göre fiyat kazanç oranı bakımından sektörünün gerisinde kalmış hisseleri listelemiş arkadaşlar. Bu rapora bu videoda yer vereceğiz. Gerçekten çok önemli bir çalışma. Hepiniz borsa ekranına hoş geldiniz.
Rapor iş yatırıma ait arkadaşlar. Bu rapora göre diyor ki BIST'te en az %70 getiri potansiyeli olan sektörüne göre ucuz kalmış şirketler. Yani sektörüne göre kıyaslanıyor ve FK bakımından, fiyat kazanç oranı bakımından getirisi %70'in üzerinde olan şirketler listelenmiş arkadaşlar. BIST'le ilgili, BIST 100 ile ilgili bir genel bir değerlendirme de yer alıyor raporda. 200 günlük hareketli ortalamasından destek bulan endeks geçen haftanın son iki gününde yönünü yukarı çevirdi. Yukarı yönlü hareketlerin devamlılık gösterebilmesi için öncelikle 9750 üzerinde kalıcı olunması gerekir diyor. 10.200 ve 10.400 buralarda aşılırsa rahatlama sağlanır ama 9750 üzerinde kalıcılık olmazsa tekrar olumsuza döner şeklinde bir BIST değerlendirmesi de var. Şimdi arkadaşlar bu getiri potansiyeli nasıl oluşmuş? Burada söylediğim gibi sektörüne göre en fazla getirisi olan fiyat kazanç oranına göre düşük kalmış hisseler listelenmiş. İşte hisselerin listesi bu. Alarko, Şok Market, akfye, Anadolu Efes, Koç Holding, Mavi Şişe ve Aghol. Bu hisseler listelenmiş. Getiri potansiyeli Alarko'da %94,94, Şok Market'te 92,41, AKFY'de 83,32, Anadolu Efes'te 82,98, Koç Holding'de 82,65, Mavi'de 74,86, Şişe'de 74,55, Akhol'de 71,83 şeklinde sıralanmış arkadaşlar. Burada sektörünün FK'ları var ve buna göre sektörüne göre Alarko'nun Yani eksi FK'da sektörünün çok çok daha gerisinde kaldığı ifade ediliyor arkadaşlar. Listenin başında Alarko hissesi var. Bu mantıkla yapılmış bir listelenme, fiyat kazanç oranı bakımından sektörün gerisinde kalan hisseler. Raporun devamında da yine burada grafikleri verilmiş bu hisse senetleriyle ilgili olarak destek ve direnç seviyelerinden de bahsediyor. Alarko için 92.52 pivot seviyesi, yani onun üzerinde kalınırsa pozitif, altında kalınırsa negatif değerlendiriliyor. Birinci destek seviyesi 91.35 ve ikinci destek seviyesi 89.05. Yani artık 89.05'in de altına düşerse iyice bir negatif olunabilir, bu hisseyle ilgili negatif düşünülebilir. Ama direnç seviyeleri 94.85, yani bu direnci kırarsa ve ikinci direnci var 96.05, bunu da kırarsa arkadaşlar daha yukarı yönlü hareketler bekliyor. İş yatırım bu hisse senedinden yüksek 94 değil mi? %94'lük bir beklentisi var Alarko'dan. Şok Market'te ise pivot seviyesi 46,43 belirlenmiş. Birinci destek 45.95, ikinci destek 44.90, birinci direnç 47.45, ikinci direnç 47.95 olarak belirlenmiş arkadaşlar. Yani bu iki dirençleri kırarsa yukarı yönlü hareket eder beklentisi var bu hisse senediyle ilgili olarak da iş yatırımda. Diğer akfye ile de ilgili grafiği paylaşmış. Pivot seviyesi 20.49, birinci destek 20.25, ikinci destek 19.90, birinci direnç 20.85, ikinci direnç 21.10 şeklinde sıralanmış arkadaşlar. İş yatırımın raporu bu şekilde. Bugünün en önemli haberlerinden biriydi. En önemli çalışmasından biriydi. Bu sebeple buna yer vermek istedim arkadaşlar.
Burada ucuzluk temasıyla, fiyat kazanç oranına göre ucuzluk temasıyla sektörünün gerisinde kalmış hisseler listelenmiş arkadaşlar. Hisse senedinin yükselmesi için sadece ucuz olması yeterli mi? Çok da fazla raporla ilgili yorum yapmak istemedim ama söylediğim gibi borsadaki en büyük hacmi oluşturan 3 aracı kurumdan bir tanesi İş Yatırım arkadaşlar. Bazen Bank of America öne geçiyor, bazen Yapı Kredi, günlük bazda söylüyorum bunu. Bazen İş Yatırım öne geçiyor. Bilemeyiz, belki de bir zahmet para girişini de oluştururlar ya da oluşturmazlar. Aktaracaklarımız bu kadar arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyoruz.